Merhaba, ben Doçent Doktor Ece Göçmen, Bayındır Sağlık Grubu Yenidoğan Sorumlu Hekimiyim. Bugün on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü. Zamanından önce doğan bebeklerin yaşama tutunma mücadelelerine ve ailelerinin yaşadıkları zorluklara yönelik farkındalık oluşturmak amacıyla dünyada ve ülkemizde on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü olarak kutlanmaktadır. Mor rengin ağırlıklı olarak kullanıldığı bu kutlamalar, hayatta kalma mücadelesi vermiş tüm prematüre doğanlar için bir şenlik, yeni doğacaklar için de bir umuttur. otuz yedinci gebelik haftasından önce dünyaya gelen bebeklere prematüre bebek denir. Her on bebekten biri prematüre olarak doğar. Gebelik döneminde karşılaşılan gerek anneye bağlı faktörler gerekse bebeğe bağlı sorunlar nedeniyle doğum eylemi erken başlayabilir ya da bebeğin erken doğurtulması gerekebilir. Anne karnında bebeğin enfeksiyonlarla karşılaşması da erken doğumla sonuçlanabilir. Kadın doğum uzmanları tarafından gebelerin erken doğum riskleri yönünden düzenli olarak takip edilmesi çok önemlidir. Riskli doğumların, özellikle erken doğumların yeni doğan e, e, uzmanı bulunan ve donanımlı yeni doğan yoğun bakım ünitesi olan hastanelerde yapılması bebeklerin yaşama şansını arttırır. Gebelik haftası ne kadar küçükse sekelsiz hayatta kalma oranı azalır. Özellikle otuz iki hafta ve bin beş yüz gramdan küçük bebekler yeni doğan uzmanlarının ve, dene-, ve deneyimli hemşirelerin dikkatli ve özenli bakımına ihtiyaç duyarlar. Koşulları uygun olmayan bir merkezde doğum gerçekleştiğinde bebeğin uygun bir merkeze transferi gerekebilir. Ancak transfer sırasında özellikle bin beş yüz gram altında doğanlar olumsuz etkilenebilirler. Bu nedenle erken doğum yapacak gebenin uygun merkeze transferi sağlanmalıdır. Transport sırasında bebek için en güvenli yer anne karnıdır. Prematüre bebeklerin bakımında amaç bu bebeklerin sadece hayatta kalmaları değil, ileride sekelsiz, kaliteli bir yaşama kavuşabilmeleridir. Bunun için doğum anından başlayarak zamanında doğru yaklaşımın kritik önemi vardır. Aile merkezli ve bireyselleştirilmiş bakım ilkelerinin de gözetildiği Bayındır Söğütözü Hastanesi Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitemiz, erken doğan bebeklerimizin ve ailelerimizin hizmetindedir. on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü kutlu olsun.